Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yemin dizisinin iki yüz doksan ikinci bölümün kamera arkası görüntüleri sizler için bir araya topladım arkadaşlar. Kanal yedinin günlük dizisi olan Yemin dizisi artık yüz doksan ikinci bölümü çekiliyor. Dizinin başrollerini ilk önceler Gökberk Demirci ve Özge Yağız paylaşıyordu. Ama daha sonra Özge Yağız Sol Yanım dizisine transfer olunca Gökberk Demirci için diziye yeni bir karakter dahil oldu. Şimdilik sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.